Dünyanın bütün basın yayın organlarına bakın. Tek bir gündem maddesi var. İsrail-Filistin Savaşı. Dile kolay ya, sekiz bin insan can vermiş. Savaş hala devam ediyor. Filistin Milli Eğitim Bakanı bir açıklama yaptı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılımız kapanmıştır. Çünkü bütün çocuklarımız hayatını kaybetti savaşta diye. Ya vicdan sahibi herhangi bir insan bunun üzerine yas tutar ya, kahreder. Bırakın insanları, hayvanlar bile dile gelse bu duruma isyan eder. Dünyanın gündemi bu iken bizim ülkemizin gündemi ise Dilan Polat ve Engin Polat. Beyaz T V'yi açtığında artık kusasım geliyor ya. Polat ailesini karalamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bir iki videoda haklının hakkını teslim etme adına Dilan Polat'ı savundum diye ailenin avukatı konumundayım. Mesaj kutuma yazan yazın. Sen Dilan Polat'ı savundun ama bak patladı. Sen bu insanları savunmaya utanmıyor musun? Ben bu insanları bugün bile savunduğum için gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Çünkü yapılan bir sürü yanlış var. Gelin o yanlışlar üzerine bugün biraz analiz yapalım. Polat ailesiyle ilgili ilk yapılan eleştiri neydi? Engin Polat mafyacılık oynuyor, bir şahsı evinin önünde kurşunladı diye bir haber çıkarıldı değil mi? O haberden dolayı Engin Polat'ın şu anda cezaevinde olması gerekmiyor mu? Tabii ki gerekiyordu. Ama cezaevini boş ver, adliye koridoruna bile götürmeye gerek duymadılar Engin Polat'ı. Çünkü yapılan şeyin adı iftiraydı. Bu balon ellerinde patlayınca sonra dönüp dediler ki bunlar vergi kaçırıyorlar. Vergi kaçıran bir şirket ya da bir şahsa normal koşullarda Maliye Bakanlığı devreye girer. Masak ne alakaya? Masak'ın devreye girmesinin sebebi ne peki? Sosyal medyada koparılan kıyametten dolayı masak devreye girdi. Ancak gizli olması gereken masak raporu her nedense birden bütün Türkiye'deki herkesin elinde dolaşmaya başladı. Bu raporun elden ele dolaşması ne demek biliyor musunuz? Anayasanın on dokuzuncu maddesi çiğnenmiş demektir. Bu maddede insanların can ve mal güvenliğini koruma zorunluluğu var. Yarın öbürsü gün herhangi bir şey çıkmazsa Polat ailesinin mal ve can güvenliğini, itibarını nasıl, hangi şartlarda iade edeceksiniz? Çok merak ediyorum. Yahu hani lekelenmemek yasal bir haktı? Bundan Polat ailesini muaf mı tutacağız? Ya vallahi de billahi de tillahi de. Tamamen bir tiyatro oynanıyor. Tiyatroda birkaç figüran ön plana çıkmış, bütün ülkeyi elinde oynatıyor. Ben ortaya atılan iddiaların hiçbir tanesine inanmıyorum. Bu ülkenin yasaları bu söylentilere inanmamamı sağlıyor. Hatırlayın, bir yasa çıkarılmıştı. Matrah arttırımı. Ben iddia ediyorum.
Söylemezsem Olmaz programında Polat ailesinin asılmasını isteyen o üçlüye matrah arttırımının ne olduğunu sorsan emin olun üçü de bilmez. Matrah arttırımı nedir biliyor musunuz? Şirketinizde sıkıntılı bir süreç olduğunu sezinlediniz. Bir evrak eksikliğiniz söz konusuysa matrah arttırımına giderek şirketinizi incelemeden kurtarmış olursunuz. Polat ailesi böyle bir şeye tevessül etmemiş. Ya etseler şirketleri incelemekten kurtulacak. Bir diğer yasa varlık barışı yasası. Hani diyorlar ya kara para aklamaya çalıştılar. Ya varlık barışıyla şöyle bir şey çıktı ortaya. Dünyanın neresinden olursa olsun getirdiğiniz paranın yüzde bir vergisini ödeyip o parayı aklayabiliyorsunuz. Polat ailesi böyle bir şeye de başvurmamış. E tüm bunlar ortadayken ve soruşturma aşamasında olan bir dava iken hala bugün neden kıyamet kopartılıyor? Dilan Polat çıkıp elini Kur'an'a basıyor. Diyor ki bu Kur'an bana, çoluk çocuğuma, ölmüşlerime kalim olsun ki bizden rüşvet istediler, o rüşveti vermedik. Ondan dolayı bizim başımıza bu çorabı örüyorlar. Ya gidip Muhammed Yakut gibi firari bir kaçkının iddiasını ciddiye alıp birilerinin şirketine adeta çökeceksiniz. Bu ülkede iş kadınlığı yapan ve benden rüşvet istiyorlar diye ekranlara çıkıp feryat eden bir insanın bu iddiasını görmemezlikten geleceksiniz. Çok merak ediyorum bu soruşturmayı yapanlar acaba Dilan Polat'ın ifadesine başvurdular? Hiç zannetmiyorum, çünkü el koyma işleminde bile çok tuhaflıklar var. Bilgisayara el koyarsın, telefona el koyarsın, yani tablete el koyarsın. Arkadaş, çalışanların telefonlarına hangi hakla el koyuyorsun? Oldu olacak orada kaş yapımına giden insanların da telefonuna el koyun da millet tamamen kafayı yesin. Vallahi de billahi de bir ara korktum. Kızım oraya bir kaş yapmaya gitmişti. Dedim kızımı da incelemeye alırlar, rezil rüsva oluruz. Olabilecek şey mi ya? Muhammed Yakut'un ortaya atmış olduğu yüzlerce iddia arasında sadece bir iddiayı kale alacaksın. Gümrük eski bakanı Hayati Yazıcı ile ilgili hiçbir işlem yapıldı mı? Hayır. Ülkede yüzlerce müteahhit yolsuzluk yapıyor. Trilyon dolar yolsuzluklar var dedi. Bunlarla ilgili en ufak bir inceleme yapıldı mı? Hayır. Bu olayı neye benzetiyorum biliyor musunuz? Sedat Peker çıktı, kırk iddia ortaya attı. Sadece Özışık kardeşlerle ilgili soruşturma başlatıldı. Emin olun bu haksızlık, bu dengesizlik yüzünden benim kardeşim adeta kanser olup hayatını kaybetti. Bu haksızlık karşısına çıkıp ilk isyan eden bendim. O gün söylediğim şey neydi?
Özışıklar olmasa da ben yine onları savunurdum. Polat ailesiyle ilgili yapmış olduğum şeyin adı haksızlık karşısında ben susmak istemiyorum kardeşim. Bu aileye şu anda haksızlık yapılıyor. Ya koca koca avukatlar çıkıyor, soruşturma aşamasında olan bir dava üzerinde adeta tepişiyorlar. Tamam, emelinize ulaştınız. Ailenin mal varlığına el konuldu. Arkadaşlar ne istiyorsunuz? Fatih Altaylı çıkıyor. Bunların plakalarının bilmiyorum başlarında niye Dilan Polat, Engin Polat yazılıyor. Ya Fatih Bey, siz uzayda mı yaşıyorsunuz? Bugün herhangi birisi trafik tescile gidip paranızı verip özel plaka alabiliyorsunuz. Nasıl böyle bir şey olabilir diye feryat etmenize ne gerek var ya? <laughs> Ya çıktılar, Engin Polat'ın kardeşinin bir erkek sevgilisi var dediler. Yetmedi, çıktılar, kız kardeşi uyuşturucu kullanıyor. Yetmedi, Gürcistanlı bir iş adamıyla anlaşmışlar. O iş adamının parasını aklıyorlar. Ya benim bir kara param var. Aklamaya çalışıyorum. Birkaç tane salak bulmuşum, paramı da vermişim. Bunlar parayı bu şekilde çarçur ederken parayı veren ben hiç rahatsız olmuyor muyum? Uçak kiralıyorlar, milyonluk arabalar alıyorlar. Har vurup harman savuruyorlar. Ve bu parayı aklamaya çalışan birileri de sadece izlemekle mi yetiniyor? Hem Dilan Polat hem de Engin Polat. Çıktılar, ikisi de açıklama yaptı. Bizim kara parayla hiçbir işimiz olmadı. Hadsizce hareket etmiş olabiliriz. Paramızı harcayıp insanlara saygısızlık yapmış olabiliriz. Ancak bu saygısızlığımızda ders aldık. Bundan emin olabilirsiniz. Yok kara para, yok yasa dışı bahis gibi şeylerle alakamız yoktur diye açıklama yaptılar. Açıklamaları hiç gündeme geldi mi? Yok. Çünkü kafaya takmışlar bu aileyi. Bitirecekler. Akasya'ya gidin, Ersan Şen'i kendinize avukat olarak tutun. Bütün bunların hepsini susturmazsa şerefsiz. Bir tane avukatları var, konuşmaya aciz. Basın mensuplarının ısrar kıyamet zorlamasıyla dedi ki bütün çalışanların telefonlarına el konuldu. Bu tamamen bir skandaldır diye. Lekelenmemek yasal bir haktır. İnsanların can ve mal güvenliğini yasalar koruma altına almış. Anayasanın on dokuzuncu maddesi sadece bununla ilgili. Bu iki maddeyi birkaç medya mensubu çiğnemekte bir beis görmüyorlar. Maşallah bizim devletimizde bu birkaç medya mensubuyla sosyal medyanın tavır ve davranışlarına göre hareket ediyor. Ediyor etmesine ama ülkeye vermiş oldukları zararda farkında değiller. Bugün ben bir iş adamı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde emin olun bir toplu iğne yatırımı bile yapmam. Çünkü bu olay iş adamlarına, yatırımcılara ciddi manada bir korku salmıştır. Şimdi soruyorum size, Polat ailesinin başına gelenleri okuyup duyan yabancı bir iş adamı bu ülkede yatırım yapar mı? Ya ne işim var benim Türkiye'de? Ne kadar büyürsem büyüyeyim, Günün birisinde Twitter'da benimle ilgili iki tane yazı yazarlar. Hop masak benim kapımda. Peşinden Maliye, İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı. Çok merak ediyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ne zaman devreye girecek? Yanak yapıyorlar, kaş yapıyorlar. Acaba doğaya zarar veriyorlar mı diye yarın öbür gün bu aileye baskın düzenlenebilir. Benim korkum devlet bunlara kayyum atası. Sizce de komik olmaz mı ya? Devlet toplumun kaşını gözünü yapıyor. Yerel seçim kampanyasına faydalı olur. Bize oy verin, size botoks yapalım. Ya işin lakırdısı bir tarafa, hakikaten yapılanların hepsi tam bir rezalet. Tam bir hukuk skandalı. Düşünün ya, Biden çıkmış açıklama yapıyor dünya medyasına. O toplantıyı anında kesiyor. Bütün dünya onu yazıyor. Bizim Türk medyasına bakıyorsun, Engin Polat arabasını sattı. O haber de yalan. Çünkü Engin Polat bu olaylar hiç gündemde değilken o arabayı elinden çıkartmış. Başka birine satmış yani. Bu yalan haberlere de Polat ailesi anında çıkıyor, cevap verme tenezzülünde bulunuyor. Ya siz bir şirket değil misiniz kuzum? Ya bu bile Polat ailesinin ne kadar bilgisiz, beceriksiz olduğunu zaten ortaya koyuyor. Ya koca şirketleri var, milyon dolarları var. Bir basın ofisleri yok. Bir hukuk müşavirlikleri yok. Etraflarında kendilerini izah edebilecek bir medyaları yok. Yahu sosyal medyada kendilerini takip eden milyonlarca insan var. Onlara bile açıklama yapmaktan acizler. Ya bir basın danışmanı bulunmaz mı bu şirketin ya? Bu kadar acemiler. Hal böyleyken bunların böyle bir potansiyeli yok. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.